Hepiniz, hepiniz hoş geldiniz gençler bugün. Oyunun adı Çöp, Çöp Adam Savaşları. Bugün onu oynayacağız. Şöyle zor olsun. Çok şeyde başlamayalım. Oyunu bilmiyorum. Sizlerle birlikte göreceğiz. Ama şöyle ben bir interneti kapatayım. Şimdi reklam girmesin boşuna araya. Her biri kendi teknolojisini yaptı. Ayrı ayrı ulaşlar. Her ulus kendi özgü. Savunma ve saldırı yönetimi eleştiri. Benzersiz becerikleriyle uygunsuz. Hatta öyle takımlar oldular ki neredeyse. Silahlar topluyorlar. Hepsi kendi yöntemlerinin. Olabilecek tek yöntem kendi ülkelerin ilkelerini bunun için yaptıkları liderlikler denemiyle ilahi müdahale veya sizin de bildiğiniz gibi savaş ve diğer uluslar diyor. Kılıcın yolu, büyücünün yolu, mızrağın yolu. Order adlı bir ulusun liderisin. Sizin yolunuz barış ve bilgiden geçer. Halkınız silahlarla silahlarına tapmıyor. Bu bu da komşu ulusların gözünü, gözünün önünde. Sizi bir hedef haline getiriyor. Kendinize savunmak için tek şansınız. Önce saldırmak ve bütün bu süreç boyunca her bir ulusun teknolojisini almak. Oyun bir hoşuma gitti. Yalan değil. İlerisinde ne olacak ama hiçbir fikrim yok. Animasyonu atlamıyorum ki arkadaşlar. Olay ne onu anlayalım. Yani olay anlamadan oyuna girmenin bir anlamı yok. Düşman asla karşıya koy karşı koyamayacağı kadar isabetli ve yıkıcı yayları olduğuna iddia ediyor. Heykel yıkacağız bu heykeli. Bir madenci eğitin diyor. Bura bizim yer galiba. Evet, burada rakibimizin yeri. Ha, biz böyle kılık değiştirebiliyoruz. Kılık değiştiriyor demek istediğim şey arkadaşlar. Bir tane adam aldık. İki sopalı eğitin diyor.
Biz yine şu olalım, biraz hızlı çalışalım. Yoksa bu geç çalışıyor. Oyun bize saldır diyor ama daha adam toplamadık ki. Neyse biz oyunu dinleyelim. İki adamla saldırıya geçtik. Rakibimizin okçuları var ve madencileri var. Rakibimiz kalabalık abi, bizi ye- yener bunlar. E bir adam öldü. Sopalı adam alalım. Oyun bizi hızlı acele ettirdi. Yoksa ben saldırmazdım daha adamları güçlendirmeden. Saldırma saldırma, geri gel. Bizim adam da gidiyor kendi kafasına göre. Orada bekleyin, bir yere gitmeyeceksiniz. Böyle biraz adam biriktirelim de savaşa gideriz. Bu madenciler çok yavaş çalışıyor. Biraz hızlı bir şekilde maden kazalım. Rakibimiz saldırıya mı geçti? Hayır, yok, geçmedi. Güzel. Hızlı çalışın. Hızlı çalışın biraz. Bir tane daha alalım hemen. Rakibimizde çok adam da görükmüyor. Bu kadar adam yeter bence. Şöyle bir saldırıya geçelim. Haydi bakalım. Okçuları var iki tane. Onun dışında bir şey yok. Okçuları öldürürsek alırız. Heykeli yık- yıkmamız gerekiyor. Arkadan da destek gelsin bir iki tane. Vurun koçlarım, vurun. Canının yarısı gitti neredeyse. Madenciler geliyor. Bizim adamlar öldü muhtemelen. Arkadan adamlar çağıralım. İki adam daha gelsin. Tamam, arkadakiler gelmesin, orada beklesin. Darbe vurduk biraz ama yıkmayı beceremedik heykeli. Biraz daha adam toplayalım. Ondan sonra tekrar saldıracağız. Şöyle bir tane madenci alalım. Daha fazla para getirsin üç madenci. Yoksa para hız- hızlı toplanmıyor.
Bu arada arkadaşlar, durduğunuz memleketin havaları nasıl? Yazabilirsiniz yorumlara. yüz kırk beş var. Şöyle bir tane daha alalım. Buraları sorarsanız çok sıcak. Gerçekten sıcaktan durulmuyor. Bir de mobil olarak oynamamı istediğiniz oyun varsa onları da yorumlara yazın arkadaşlar. Yani pek oynayacak oyun da yok aslında mobil üzerinde ama siz eğer yazarsanız böyle simüle üzerine olursa oyunlar güzel olur. Bence yine güzel adam topladık. Şöyle iki sopalı adam daha alalım. Onlar da gelsin. Ondan sonra baskına geçelim. Biz ne kadar adam toplarsak rakibimiz de topluyor arkadaşlar. O yüzden bizim bir an önce hızlı bir şekilde geçmemiz lazım. Bu heykellerin canı doluyor mu acaba biraz vurduktan sonra? En son yarı yapmıştık heykelin canını. Evet güzel, kaldığı yerden devam ediyor. O zaman bu sefer yıkabiliriz. Uyarı, düşman takviye çağırdı. Yapacak bir şey yok hocam. Lan hadi lan, vurun lan. Çok az kaldı hadi. Aldık aldık. Aynen aldık bence. Ve ilk heykeli yıkmayı başarıyoruz. İlk girdiğimiz savaştan kazanıyoruz. Vatandaşların sürüldü ve dağlara kaçtı. Ve rakibimiz kaçmış. Evet, kilit açıldı. Neyin kilidi? Ok geldi arkadaşlar. Tamam. Evet. Bunlar ne? Bunları yükselt diyor. Heykel tacı. Heykel boyutu. Kale okçusu. Bu neymiş? Bunları şöyle yükselte, yükseltelim arkadaşlar. Paramız bitti herhalde, yükseltilmiyor. Şöyle hazır diyelim o zaman. Bir oyuna daha geçelim. Bir savaş daha yapalım. Yerliler ordunuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zamana dek dayanın. Savunma hazırlamalıyız diyor. Rakibimiz muhtemelen üstümüze saldıracak. Olamaz. Görünüşe göre bir pusu kurmuşlar.
Şöyle okçu alalım. Okçularımız uzaktan atsın. Vurarsak çok güzel olur ama heykelimize vuruyorlar. Vurun vurun vurun. Lan canları çok az kaldı, hadi. Canları çok az. Bir kere daha vurun. Biri öldü, kaldı üç. Bir heykel şey ok da alacağım, okçu. Son bir. Tamam, şimdi çalışmaya devam. Onlar yine saldıracak muhtemelen. Bizim bir an önce savunma hazırlamamız lazım. Onun için de para lazım. Onun için de madenci lazım. Madencilerin biraz daha hızlı olması lazım. Rakibimize bakalım. Şu anlık bir şey görükmüyor. Haydi hızlı çalışın haydi. Şöyle bir madenci daha alacağım. Fazla madenci olursa daha hızlı para gelir. Daha hızlı adam alırız. Şöyle bir de yanlarına okçu alalım. Okçular, okçular neredesiniz? Vurun. Abi rakibe bakmadık, saldırıya geçtiler ya. Vurun abi, vurun vurun. Abi heykelimizin canı gitti. Vurun vurun vurun. Son bir kere daha vurun. Abi muhta yine gelen var, yine gelen var. Gelmeden atın, gelmeden atın. İki tane daha var. Vurun vur vur vur. Yapma be abi, kaybedeceğiz. Vurun abi, vurun vurun vurun. Tamam. Gelen var mı? Yine gelen var. Şöyle okçu alalım bir tane daha. Şurada karşılayalım bu sefer. Madene yaklaştırmayalım. Yoksa maden gidecek. Kale gidecek. Vurun. Hadi hocam, hadi ya, hadi. Tamam, onu da öldürdük. Gelen var mı? Şu an için gelen yok. Abi çok fazla gelen var ya. Şöyle bir adam bir okçu alayım. Orada saldı şey savunalım. Abi çok fazla geliyorlar. Bizim acil adama ihtiyacımız var. Okçuya ihtiyacımız var. Az kaldı, hadi bitirin. Geri çekiliyorlar. Bu güzel oldu. Teslim olmadınız ve pusu başarısız oldu. Şimdi saldırmak için ileri marş.
Kusura bakmayın arkadaşlar, orada reklam geldiği için orayı durdurdum. Şöyle yükseltelim. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.